Herkese selam. Bugün Stray Kids Oddinary albümümüzün açılışını yapacağız. Ay, sorry. Buradan. Asla albüm açamıyorum. Da da tadam. Johnny, Johnny, Johnny. Evet, şimdi sana zarar gelmeden nasıl açacağız? Hop, can. Canı aldık. <gasps> Ay, Felix çıktı. Canix bebeklerim. Nasıl güzeller. Çok güzelsiniz. Şimdi seni nasıl açacağız? Ben çok da hiç de açamam. Çok da değil, hiç de açamam. Tırnakla da alsam mı ben? Tamam, girdim şuradan. Evet. Haşin açıyorum <laughs> birazcık ama. Tırırıt tırıt. Hadi. Evet. İçi çok güzel. Gayet güzel. Bakalım. İlk önce hop, ters çevirdik. Burası da aynı. What is that? C D'miz. Evet, netledi. Oo, hani. Ay, şey, yağlı boya resim gibi çok güzel. Hani bir posterimiz var. Bu zombi gölgeli olan poster. Şöyle göstereyim. Hop. Evet. Bu.
Hmm, o şarkıların e, kredileri bayağı şey, ne o? Tamir şeyleri gibi yapmışlar. Çok konuşamadım asla. Kıla, kullanma kılavuzu gibi yapılmış. Aşırı güzel ve aşırı e, marjinal. Ay ne oluyor? Aa! Are you ready to play with Stray Kids? We invite stay to ordinary world to stray. Tabii ki hazırım. Bu da soru muydu? Burada soru muydu? Uf, nasıl güzeller. Ya çok güzel. Ya sıkıcılar var. Hop, arkaya çevirdiğimizde de Jongin, Seungmin, Felix Han, Hyunjin, Changbin, Lino, Chan. Bir an Han'ı gösterip göstermediğimden emin olamadım. Beynim eridi. Stickerlarımız. Asla kullanmayacağım çünkü kullanmaya kıyamayacağım ama olsun. Fotokartlar en son. Hop. Burada da fotokart kitapçığı. Bu çocuğun benimle alıp veremediğini bir açıklayabilir mi bana lütfen? Çünkü her fo- e, bu foto albümde ben biraz düşüyorum da bu, bu sefer Changbin de beni fena wreckledi. Ay, bu da buradan çıktı. Bu ne çocuk, bu ne? Uf. Haşin. Bunların bana garezi var arkadaşlar. Yeter, ben bıktım. Vöv. Neden? Neden? Allah'ım. Resmen e, God's Menu Era'daki hali gibi o kadar güzel ki. Seungmin'i asla bir dandy boy değil burada. Asla. Jongin. Artık bebek ekmek değil misin yoksa bebeğim? Aa. Next mistake. Excuse me. Teşekkürler var ve asla anlamayacağım çünkü Korece. Evet. Hazırsak fotokartlara geçebiliriz. Önce şunu açalım.
Ya Changbin Jongin, Hyunjin Lino, Changbin Hyunjin, Bang Chan I M. Çok tatlı. Changbin ve Hyunjin bana aşık galiba. İkisinden de ikişer tane çıkmış oldu. Aa da hayır. Jongin de. Chan ve Minho ayrı kaldı. Hazır mıyız? What is that? <gasps> Ya. Bu çocuk bana ne yaptığının farkında. Bu çocuk her şeyin farkında. Bunu biliyor. Yazıklarım olsun. üç, iki, bir. Ay, geçen sefer de Han gelmişti. Ya Jisung'um benim. Nette. Nasıl güzelsin ya. Ve son olarak yine Jisung beni bırakmadı. Bu yarışmada kazanan kişi Han Jisung oldu. Gayet güzel, gayet marjinal fikirlerle dolu bir albümle karşı karşıyayız. Her şey çok güzel. Teşekkürler Stray Kids. Teşekkürler Türkiye. <laughs> Hemen C D'yi takarak albümü dinlemek istiyorum. Bunun zevkine ulaşmak istiyorum. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Öptüm. Kalp yapamadım. Öptüm. Bye bye.